Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere telefonda klavye nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, klavyenizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Sıkılmış da olabilirsiniz. İşte böyle bir durumda telefondaki klavye nasıl değiştirilir? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Google'ın güzel bir klavyesi var arkadaşlar. Gboard diye geçiyor. Gboard, yani Google klavye. İşte bu klavyeyi ben öncelikle telefonuma yükleyeceğim. Daha sonra da bu benim telefonum Samsung telefon. Samsung telefonda bulunan Samsung klavye ile değiştirerek onu nasıl kullanacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken Play Store'a giriş yapıyoruz. Burada Play Store'da Gboard yazıyoruz ve karşımıza bu Google'ın klavyesi çıkıyor. Buna yükle diyoruz arkadaşlar. Bunu yüklüyoruz telefonumuza. Biraz yüklenmesini bekleyeceğiz. Bu arada sizlere bununla ilgili de kısa bilgi aktarayım. Güzel özellikleri var. Güzel çeviri özelliği var bu Google klavyenin. Emojiler gerçekten güzel. Sesli yazma var. Değişik güzel özellikler var arkadaşlar. Bu özellikleri de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bununla ilgili de ilerleyen dönemde video yapabilirim. Sizlere bu Google klavye ile ilgili de özellikleriyle ilgili bilgi veririm. Umarım yaparız. Bundan da faydalanırsınız. Dediğim gibi arkadaşlar, bu klavyeyi Play Store'dan indiriyoruz. Şu anda yükleniyor. Kısa bir süre bekleyeceğiz yüklenmesini. Yüklendikten sonra evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, buradan çıkış yapıyoruz. Telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Burada bu klavyemiz en sona yüklendi. Buradan da açabiliriz ama daha kısa yol var. Buradan da kurabiliriz. Üstüne basarak bastık üstüne. Size onu da göstereyim. Ayarları etkinleştir diye adımlar var. Bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Daha kısa yoldan sizlere bunun nasıl etkinleştirildiğini göstereceğim. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlara girdikten sonra aşağı geliyoruz. Genel yönetim var. Genel yönetim kısmına basıyoruz. Bu genel yönetim kısmında açılan sayfamızda en üstte dil ve giriş kısmı var. Dil ve giriş kısmına da giriş yapıyoruz.
Karşımıza açılan sayfada arkadaşlar ekran klavyesi var. Ekran klavyesine basıyoruz. Burada Samsung klavye, şu anda benim varsayılan şu an kullandığım klavye Samsung klavye üstte görünüyor. Ve bu Google klavye şu an için yok. Ama en altta klavyeleri yönet kısmı var, görüyorsunuz artı şeklinde. İşte bu klavyeleri yönet kısmına basıyoruz. Bastığımızda karşımıza bu Gboard klavye, yani Google klavye kısmı da çıkıyor. Burada şu anda kapalı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üstte de Samsung klavye, varsayılan klavye. Bu Gboard klavyeye, Google klavyeye basarak tamam deyip burada etkinleştiriyoruz. Şu anda klavyemiz etkinleşti arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim uygulamaya basarak adımlara gerek yok. Buradan kısa bir şekilde bunu etkinleştirmeyi yapıyoruz. Şu anda etkinleştirdik ancak bu klavyemiz şu anda varsayılan Samsung klavye olduğu için arkadaşlar buradan geri geliyoruz. Gördüğünüz gibi dil ve girişe geliyoruz tekrar genel yönetimden. Ben geri geldim. İsterseniz buradan çıkayım. Tekrar size göstereyim. Bunu aktifleştirdikten sonra tekrar ayarlara gireyim arkadaşlar. Tekrar görmeniz için, net olarak anlamanız için. Burada genel yönetime giriyoruz. Dil ve giriş kısmına üsttekine basıyoruz. Bastıktan sonra karşımıza varsayılan klavye Samsung klavye diyor. Biraz önce bu Google klavyeyi aktif ettik ama henüz telefonumuza uygulanmadı. Çünkü varsayılan klavye Samsung. Bunu nasıl değiştirmemiz gerekiyor? Nasıl değiştireceğiz? Varsayılan klavyenin üzerine basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi klavye seç diyor. Gboard klavye üst kısımda, şu anda Samsung klavye, onun üstüne basıyoruz. Bastık arkadaşlar. Şu anda Gboard klavye, yani Samsung klavye varsayılan klavyemiz oldu arkadaşlar. Üstüne basarak size tekrar gösteriyorum. Aktif olan Gboard, yani Google klavye şu anda aktif arkadaşlar. Bunu da hemen sizlere göstereceğim. Buradan bir sayfa açıyorum. Not defterinden bir sayfa açayım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Google klavyemiz aktif hale geliyor. Güzel bir klavye arkadaşlar. Tavsiye ederim. Gerçekten kullanımı güzel. Değişik özellikleri var. Burada ayarlar kısmı var. Dediğim gibi bunun değişik özellikleri var. Bunları da sizlere ilerleyen dönemde faydalı olması için bunlarla ilgili de videolar yapmayı düşünüyorum.
Bu telefonumuzda klavye değiştirme işlemi işte arkadaşlar bu kadar basit. Siz de klavyenizden sıkıldıysanız veya daha güzel özellikleri olan yeni bir klavye istiyorsanız bu klavyeyi değiştirerek bu klavyemizi deneyebilirsiniz. Eminim memnun kalacaksınız. Gerçekten güzel bir klavye arkadaşlar. Burada emojiler falan da var. Bunları dediğim gibi değerlendirin arkadaşlar. Değiştirebilirsiniz artık rahatlıkla. Gerçekten güzel bir klavye arkadaşlar. Artık bu değişim tercihi size kalmış. Bu güzel özellikten faydalanabilirsiniz. Özelliklerden. Bu Google'un klavyesinin güzel özelliklerinden. Umarım bu videomu beğendiniz. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube'un güzel özellikleri var arkadaşlar. Süper teşekkür ve kanala üye olma, kanala katılma özelliği. İşte bu kanalımıza katılırsanız sizlere yorumlarda öncelik, sosyal medyadan konularla ilgili detaylı bilgi verme gibi ayrıcalıklar var. Bu ayrıcalıklardan da faydalanmak istiyorsanız bunu yapın arkadaşlar. Bize katkı sağlayın. Küçük meblağlar, düşük ücretler ama bizim için önemli bu. Diğer güzel faydalı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalımız olan bilgi ve eğlence zamanında kalın.